Enerji terapilerinde çokça kullanılan bir isim çakra. Çakraya dair biraz da konuşalım. Sanskritçe, yani eski Hint dilinden gelen bir kelime çakra. Türkçeleştirdiğimizde tekerlek ya da çark anlamında bir karşılık buluyor. Çakra insanlarda, bütün hayvanlarda, enerji bedenlerinde belirli bölgelerin enerjisini, bir anlamda yakıtını veren ana şalterler diye de tanımlanabilir. Çakralar makrokozmozdan, büyük evrenden mikrokozmoz olarak kabul edilen insan bedenine inen belirli ışın lifleri şeklinde tanımlanabilir. Yani sadece insan bedeninin üzerinde var olan enerji kapıları değil, aslında iki boyutlu değil, üç boyutlu bir mekanizmadır. Ve iç içe geçen, belirli yönde, belirli bir ritimle, belirli bir hızla dönen bir enerji sisteminden bahsediyoruz çakra derken. Bedendeki kavuştuğu yerler iki boyutlu olarak resmedilmektedir. Aslında tamamıyla derinliği de olan enerji sistemleri diye özetlenebilir. Burada çokça kullanılan çakra kapalı, çakrayı açalım gibi ifadelere bir gönderme yapmak isterim. Çakralar bütün fizik bedenimizde ve enerji bedenimizde yakıt olan ana şalterler, ana enerji hatları olarak tanımlandığına göre bir çakranın kapalı olması mümkün değildir eğer insan halen yaşıyorsa. Bir kişinin benim çakram kapalı diye bir cümle kurması teknik olarak da mümkün değildir. Çünkü bu insanın ölmüş olması gerekir. Dolayısıyla hiçbir yaşayan varlığın, canlının çakrası kapalı değildir. Ancak blokajlar olabilir. Yani bu titreşimde, bu enerji kapılarının verdiği frekanslarda olması gereken dengeden uzaklaşan durumlar olabilir. Ve yeterince enerjetik anlamda beslenemeyen çakralar, bu yakıtı, besini veremeyen çakralar Fizik beden ya da enerji beden katmanlarında bazı hastalıklar, sıkıntılar gibi konulara sebep olabilir. Ve bunların enerji seviyelerini yükseltmek ve birbirleriyle dengeli halde çalışmalarını sağlamak enerji terapistlerinin ya da enerji terapileriyle ilgilenen öğretmenlerin seminerlerinde öğrencilerine aktardığı bilgiler içerisinde vardır. Bu çalışmalar yapılır. Çakra dengelemesi konusu da yine bununla alakalı. Diğer bütün çakraların, yedi temel çakranın birbiriyle dengeli, uyumlu bir şekilde çalışması ve dolayısıyla bu enerji kapılarının hizmet ettiği doku ve organların da daha sağlıklı, daha dengeli bir şekilde çalışması mümkündür. Açıklık ve kapalılık kavramından ziyade biz çakraların aktive edilmesi ya da dengelenmesi tanımlarını daha doğru kabul ediyoruz.